Merhaba, ben Süleyman Gönül Kırmaz, Ziraat Mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün doğanın harika bir bitkisini size tanıştırmak istiyorum. Harika bir çiçeğimiz. Bunu doğadan topladım ve getirdim. Bu bitkimizin adı aynısefa. Latince adı Calendula officinalis. Buna aynısefa diyen var, düğün çiçeği diyen var, portakal nergisi, kadife çiçeği, güneş gelini de diyorlar. Aslında en büyük özelliği güneşi takip etmesi. Aynen bir ay çiçeği gibi sabah güneşi takip ediyor. Hava bulutlu olduğu zaman, özellikle güneş batmak üzere olduğu zaman çiçeklerini hızlıca kapatıyor. Onun için bugün gölgeye geldi. Biraz sonra da büyük ihtimalle çiçeklerini kapatacak. Ben de altına su koydum. Biraz daha bizim videomuza eşlik etsin istedim. Özellikle aynı sefanın en büyük özelliği flavonoidler açısından doğanın en güçlü bitkisidir. Bu anlamda gerçekten büyü gibi bir bitkidir. Özellikle yapılan çalışmalara baktığım zaman uçucu yağları yüksek, karotenoidler anlamında gayet güzel, organik asitler taşıyan ve özellikle bir fitokimyasalı özellikle anlatımı aldım, kuarsetin. Bakın bu bitkide aynı sefada iki yüz seksen dokuz tane fitokimyasal var. Fakat kuarsetin isminde bir fitokimyasal var. Sadece kuarsetin tek başına vücudumuzda yüz yetmiş altı tane aktiviteye katılır. İnanılır gibi değil. Aynı zamanda aynısefa vitamin ve mineral açısından da son derece güzeldir. Özellikle yapılan farklı çalışmalar var. Aynı sefa ile yapılan çalışmalarda egzama ve zor iyileşen yaralarda çok başarılı. Benim önerim özellikle küçük yara, yanık ve küçük cilt sorunlarında aynısefa kalendula bitkisi gerçekten çok başarılı. Özellikle aynı sefa çayını içenlerle ilgili de bir çalışma var. Bunlara da baktığım zaman kanlarındaki, kanlarındaki yağ oranları kişilerin düşüyor ve safra akışında da ciddi olarak bir artış var. Bu anlamda yine aynı sefa çayı gerçekten bizim biyolojimize yardımcı oluyor. Yapılan bir farklı çalışmada da aynı sefa çayı içilen kişilerde bağırsak ve mide sorunlarını da giderdiği ortaya çıkmış ve rapor edilmiş. Yapılan farklı çalışmalardan bir tanesi de özellikle kadınların dönemsel ağrılarında aynı sefa çayı yine kadınlarımıza yardımcı olmaktadır. Kadınlarımıza özellikle o özel günde yardımcı olan bir bitki de civan perçemi. Fakat civan perçemin çayının şöyle bir dezavantajı var. Bir iki defa içtim ama gerçekten tadı inanılmayacak kadar sert. Bunu biraz daha sulandırdığımız zaman, içtiğimiz zaman yine civan perçemi de kadınların özel gününde yardımcı olan güzel bir bitkidir.
Aynı sefanın demlenmesiyle ilgili gelen sorular da var. Aynı sefanın demlenmesiyle ilgili gelen sorular da var. Aynı sefanın bir tatlı kaşığı çiçeğini alıyoruz. Bir su bardağı kaynamış suyun içine döküyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Hiçbir zaman aynı sefa bitkisi kaynatılmaz ve on dakikalık demleme gayet güzeldir. Ki biz buna infüzyon diyoruz, yani bilimsel tanım olarak. Özellikle aynı sefanın bir özelliği de aynı sefa çayı küçük boyutta akne, sivilcelerde de başarılı. Yine çayın içine pamuğu damlatıp akne ve sivilce olan bölgelere küçük küçük tamponlamalar yaptığımız zaman yine akne ve sivilcelerden büyük oranda kurtuluyoruz. Akne ve sivilcelerimiz, egzamamız ciddi anlamda ise bu durumda aynı sefanın çayını değil mutlaka özellikle kremini kullanın. Çünkü krem daha yüksek düzeydeki cilt sorunlarında ciddi anlamda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yine parmağınızın ucuna kremini alıp yavaş yavaş o bölgelere masaj yaptığımız zaman yine cildimizi çok rahat iyi hale getirmektedir. Aynı sefa çayı ve kreminin nasıl yapıldığı da soru var. Özellikle bunu da söylemiş olayım. Çayını tarif ettim ama yağının bir özelliği var. Yağı da son derece yapılması kolay. Hakiki sızma natural zeytinyağının içine yirmi yirmi beş tane çiçek koyuyoruz. Bu küçük bir kavanoz olabilir. Ağzını kapatıyoruz ve güneşe bıraktığımız zaman dört beş hafta içinde yağına birçok aynı sefanın etken maddesi geçiyor ki biz buna maserasyon uygulaması diyoruz. Fakat aynı sefanın kremi ile ilgili de nasıl yapıldığı ilgili soru var ama kremi gerçekten hem bal mumu, kıvam artırıcı ile ilgili evde biraz kıvamın tutturması son derece zordur. Peki aynı sefa yağı elde ettiğimiz bu oluşturduğumuz yağı direkt sürülebilir mi? Evet. Özellikle gözün bir santim etrafının dışında gözü ayrı tutarak cildimize çok rahat uygulayabiliriz. Peki aynı sefa yağını özellikle kremle kullanmak istersek bu anlamda yine badem yağı ile çok uyumludur. Güneş yanıklarına aynı sefa yağının ve kreminin kullanıp kullanılamayacağı da sorulmakta. Özellikle çok ağır bir yanık değilse hem kremini hem yağını çok rahat kullanabiliriz. Ayak mantarlarına aynı sefanın kullanılıp kullanılmayacağı da sorulmakta. Aynı sefa özellikle ayakta mantar çok hafif ise aynı sefanın çayını kullanabiliriz. Özellikle mantar ileri düzeyde ise bu durumda aynı sefa çayı değil, aynı sefa kremi bu konuda son derece etkilidir. Eczaneden aldığınız aynı sefa kremi bu işi harika düzeyde yapacaktır. Gelen sorulardan bir tanesi de özellikle uzun süre yatakta yatan hastalarımız için Aynı sefanın cilde bir faydasının olup olmayacağı da sorulmaktadır. Bu durumda özellikle uzun süre yatan hastalar için özellikle aynı sefa çayı değil, aynı sefa kremi bu anlamda başarılıdır. Fakat yatan kişideki derideki deformasyon yüksek düzeyde ise bu durumda sarı kantaron yağı aynı sefa kreminden bir tık daha ileridedir. Özellikle yatan hastalar için daha başarılıdır sarı kantaron yağı, onu da belirtmek isterim. Aynı sefa yağı ve kreminin ne zaman uygulanabileceği ile ilgili bir soru var. Özellikle hem aynı sefa kremi hem de yağı gündüz uyguladığımız zaman yine yüzümüzde ve cildimizde bir koyulaşma olmaktadır. Bu durumda gece ve akşamları uygulanması son derece iyidir. Ama benim cildim zaten beyaz, biraz koyulaşmak istiyorum diyen kişi olursa da gündüz uygulayıp rahatlıkla dışarıya çıkabilir. Gelen sorulardan bir tanesi de sivrisinek, böcek ısırıklarında aynı sefa çayını, kremini, yağını kullanabilir miyiz diye de bir soru var. Evet, bu anlamda gerçekten böcek ısırması ve sinek sokmalarında da bu üçlü görevini harika düzeyde yapmaktadır. Aynı sefa ile ilgili yapılan bir çalışma daha var. Bunu da atlamayın. Aynı sefa çayı hafif özellikle depresyonluk durumlarda başarıyla ilgili ve çalışmalarda gözükmektedir. Bu anlamda hafif depresyonluk durum, moral bozukluğu durumlarında ada çayı, melisa çayı, papatya çayını dönüşümlü içtiğimiz zaman yine bizim vücudumuza yardımcı olacaklardan bir tanesidir. Yapılan farklı bir çalışmada da hafif baş ağrısına özellikle aynı sefa çayının iyi geldiği de rapor edilmiş. Yine hafif baş ağrılarında özellikle bunu belirtmek istiyorum. Biberiye çayı da bu anlamda fitokimyasalları bize yardımcı olan güzel seçeneklerden bir tanesidir. Videoların altına şimdiye kadar gelen en çok yoğun sorulardan bir tanesi de Kandida mantarı için önerimiz nedir diyor. Bakın bunun bir formülü söylüyor. üç tane çay. Birinci çayımız özellikle aynı sefa çayını içiyoruz birinci gün. Bir bardak. İkinci gün ada çayını içiyoruz. Üçüncü gün defne çayını içiyoruz. Dördüncü günde limonlu su içiyoruz. Bakın ne dedik? Birinci gün aynı sefa çayı, ikinci ada çayı, üçüncü defne çayı, dördüncü limon suyu. Bu dönemde de şeker alımını azalttığımız zaman kandida mantarından kolaylıkla ayrıldığımızı ve uzaklaştığımızı göreceğiz. Peki aynı sefa çayının ne kadar kaynatılacağı ile ilgili de bir soru var.
Arkadaşlar, dilimde tüy bitti. Bakın adaçayı, ıhlamur, aynısefa, yaprak aksamı yüksek olan bitkiler hiçbir zaman kaynatılmaz. Efendim diyor ki bilmem ne hocamız şöyle dedi. Bakın arkadaşlar, ben bir daha söylüyorum. Peki kafanız bu konuda karışık diyelim. Yapmanız gereken şey şudur. YouTube aramasına ot adamı demleme yazdığınız zaman orada harika bir video var. Tohum mu kaynatılır? Kabuk mu kaynatılır? Kök mü kaynatılır? Özellikle bitki mi kaynatılır? Bunu beş altı dakikalık bir video ile bütün kafanızdaki problemleri harika düzeyde çözersiniz. Bunu mutlaka takip edin ve de bulun ya da yukarıya ben onun linkini özellikle bırakayım. Peki aynısefa çayı kaç gün içilmeli gibi bir soru var. Ve çok farklı fiziksel yapılarımız olmasına rağmen ben ortalama bir değer söylüyorum. Haftada üç gün aynısefa çayını içmemiz yeterlidir. Aynısefa bitkisinin nasıl kurutulacağı ile ilgili soru var. Aynısefa çiçeğini topluyoruz. Özellikle kumaş veya sofra bezi gibi bir bezin üzerine gölge ve havadar bir alana koyuyoruz. Burada bu aynısefa çiçeği harika düzeyde kurur. Biz tabii özellikle filetel kullanıyoruz. Hem alttan hem üstten özellikle rüzgar alması için. Peki modern tıbbın kurucusu Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adam'ın kanalını lütfen takip edin. Ot Adam'ın kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. İnanın size gelen bir zil sesi, bir bildirim bütün sağlığınızı büyük oranda değiştirecektir. Şifa çok kez bize son derece yakındır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.